B T C Haber T V'den selamlar değerli izleyenler. Satoshi'nin ajandasına hepiniz hoş geldiniz. Yine bir pazartesi gününden haftanın geri kalanına bakacağız ve bakalım hem kripto tarafında hem de geleneksel ekonomi tarafında takvim bize neler söylüyor. Hadi Satoshi'nin ajandasını açıp bakmaya başlayalım. Öncelikle bugün Space I D'nin kilit açılımı var ve on üç milyon dolarlık bir kilit açılımından bahsediyoruz. Oldukça önemli bir miktar, bunun altını çizelim. Dolaşımdaki arzın yüzde beşine yakın bir miktardan bahsediyoruz. Fakat daha önemlisi bu hafta içerisinde geleneksel tarafta da çok ciddi gelişmeler var. yirmi iki yirmi üç Nisan Bitcoin Enerji Summit, yani Bitcoin Enerji Konferansı Miami'de gerçekleştirilecek. Önemli isimler katılıyor. Bu bir tarafta, bir yandan da enerjiyle ilgili olması oldukça kayda değer bir gelişme. Çünkü bildiğiniz gibi Bitcoin'in enerji verimliliği ile ilgili tartışmalar son zamanlarda iyice artmış vaziyette. Halving'den sonra bu daha da fazla tartışılır hale gelmiş durumda. Sonrasında salı gününe, yarına geçeceğiz. Orada bizi bekleyen önemli bir gelişme var. Tesla. Elon Musk'ın şirketi Tesla iki bin yirmi dörtteki ilk çeyrek raporunu açıklayacak. Şirketin elinde ne kadar Bitcoin olduğu önemli. Bir önceki raporda bir değişiklik yoktu. Bakalım bu raporda bir değişiklik olacak mı? Neden önemli? Hatırlayacaksınız geçtiğimiz hafta çıkan haberlerde Elon Musk'ın zararı gündemdeydi. Tesla'dan beklediğini bulamayan Musk son iki buçuk yılda yüz altmış iki milyar dolar kaybetti. Dile kolay gerçekten. Dolayısıyla hani Tesla'nın bilançosunda, raporlarında Bitcoin var mı yok mu? Bu önem arz ediyor piyasa için ciddi bir gelişme. Çarşamba gününü boş geçiyoruz ama Perşembeden itibaren ısınmaya başlıyoruz tekrar. Saatler on dördü gösterdiğinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bildiğiniz gibi son dönemde çok ciddi, rekor miktarda bir zarar açıkladı T C M B. sekiz yüz on sekiz milyar T L'lik. Dolayısıyla alacakları her karar, atacakları her adım yakından takip ediliyor. Enflasyonla da doğrudan bağlantılı olduğu için günlük hayatımıza da haliyle etki ediyor. on beş otuzda Türkiye saatiyle A B D işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve A B D gayri safi yurt içi hasılanın ilk çeyrek sonuçları açıklanacak. Bunların da altını çizerek Cuma'ya geçeceğiz. Cuma günü yine on beş otuzda yine A B D tarafında olacak gözlerimiz ve çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi açıklanacak. Onu da takipte olacağız her zaman olduğu gibi. Şimdi geleneksel taraf böyle. E, gelin tekrar kripto tarafına geçelim. Hatırlayacaksınız en başta Space I D'nin token kilit açılımıyla başlamıştık. Haftayı böyle açtık, böyle kapatacağız. Gelin haftanın sonunda cumartesi ve pazar günü bizi neler bekliyor bunu sizlere aktaralım. Cumartesi günü Yield Guild Games'in kilit açılımı var. Piyasa değeri on dört nokta dört milyon doları bulan bir kilit açılımı ve arzın da yüzde beşine tekabül ediyor. Son olarak da bakalım pazar günü ne varmış?
Pazar günü bizi SingularityNet'in kilit açılımı bekliyor. Dolaşımdaki arzın yüzde biri bile değil. Bu açıdan çok önemli gibi gözükmüyor olabilir ama piyasa değeri açısından yedi milyon doların üzerinde bir miktar. Dolayısıyla SingularityNet'in de fiyatına doğrudan etki etmesi beklenen bir gelişme. Satoshi'nin ajandasında gelişmeler bu şekilde bu hafta. Hepsini tek tek BtcHaber T V ailesi olarak sizlere hafta içerisindeki yayınlarımızda aktarmaya devam edeceğiz. Gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Emirhan Erdoğan. Şimdilik hoşça kalın.